İnançla barışık olmak. İnancın asla sırf kişisel bir mesele olmadığını iyi anlamak gerekiyor. İşin aslı, eylemler ne kadar kişiselse, inançlar da yaklaşık o kadar kişisel olabilir. Çünkü sonuçta her inanç, potansiyel bir eylemdir. Yağmur yağacağı inancı, şemsiyesi olanların eline o şemsiyeyi tutuşturur. Veya duanın kesin etkili bir yöntem olduğu inancı, gerçek hayatta uygulamaya döküldüğü anda, herkesi ilgilendiren bir durum olup çıkar. Bir cerrah, dünyevi aletlerini bir kenara itip hastasının yaralarını dua ile dikmeye çalışsa ya da bir pilot kontrol paneline doğru, "Haleluya" diye tekrarlayarak yolcu uçağını indirmeye çalışsa, kendini kişisel inanç diyarından mahkeme koridorlarına doğru giderken bulur. Bir insan neye inanıyorsa ona göre davranır. Seçilmiş halktan olduğunuza, çocuklarınızı Tanrı'dan uzaklaştıran şehvet düşkünü bir kültürün girdabına kapılmış olduğunuza, gavurları katlederseniz, sonsuza dek hayal ötesi güzelliklerle ödüllendirileceğinize inanıyorsanız, bir gökdelene uçakla dalmak için birinin sorması yeter. Buradan da anlaşılabileceği gibi, bazı inançların tehlikesi özünden gelir. İnsanoğlunun akla hayale sığmayacak bir gaddarlık kapasitesi olduğunu biliyoruz, peki ama şunları da sormamız gerekmez mi? Bu gaddarlık kapasitemizi ne tür ideolojiler doruğa çıkarır? Ve bu inançları gündelik söylemlerimizin yıpratıcı etkilerinden zarar görmeyecek şekilde, dahası, tarihin seyri veya aklın hücumlarına karşı binlerce yıl ayakta kalabilecek şekilde nasıl konumlandırabiliriz? Bunlar hem kültürel hem de psikolojik mühendislik gerektiren sorular. İnanç dogmasının, özellikle iman edenlere ebedi kurtuluş vaat edip şüphecileri lanetleyenlerin, kusursuz çözüm olmadığı çoktan beridir belli. Kitaplarımızın, evrenin yaratıcısı tarafından yazılmış olduğuna dair en ufak bir delil bulunmadığını, önce krallar ve başkanlardan başlayarak, hepimizin itiraf etmesinin zamanı geldi artık. İncil'in çöllerde yaşayan, dünyanın düz olduğunu sanan ve el arabasını, gelişen teknolojinin nefes kesen bir örneği olarak değerlendiren insanlar tarafından yazılmış olduğu neredeyse kesin.
Derleyicilerin ve düzeltmenlerin emekleri ne kadar büyük olursa olsun, dünyaya bakış açımızı böyle bir belgeye dayandırmak demek, insan aklının, laik siyaset ve bilim kültürü sayesinde kazandığı 2000 yıllık medeniyet içgörüsünü inkar etmek demektir. Medeniyetin karşısındaki en büyük engelin, salt aşırı dincilik olmadığına değineceğiz. Bu engel daha ziyade, inanca sağladığımız kültürel ve entelektüel ayrıcalıklardır. Dünyadaki dinsel çatışmaların sorumlusu büyük ölçüde dinsel ılımlılardır. Çünkü dinsel metinleri düz anlamlarıyla okumaya ve dinsel şiddete gerektiği gibi karşı çıkmaya imkan vermeyen ortamı onların inancı sağlar. Her hakiki söylemin uyması gereken asgari müşterek, mantıksal değerlendirmeye tabi olduğunu kabul etmektir. Hem böylece tartışmanın kenarında duranlar da, ifade etmek istediği gerçekleri anlama şansına sahip olabilir. Sürdürülebilir bir mantıksal tartışmanın ulusal, dinsel ve etnik sınırları aşmak zorunda olması da bu yüzdendir. Sonuçta Amerikan veya Hristiyan veya beyaz ırk fiziği diye bir şey yoktur. Maneviyat ve ahlak da bu ölçüte uyar. Çünkü altyapıları ne olursa olsun, benzer sorgulama yöntemleri verildiğinde tüm insanlar benzer ruhani deneyimler ve ahlaki sezgilerde birleşirler. Halbuki dinle ilgili gerçeklerde durum böyle değildir. Bir Hristiyanın veya Müslümanın birbirlerine söyleyecekleri hiçbir şey, inançlarını karşılıklı tartışmaya açık hale getirmez, çünkü inançlarının temel ilkeleri, onları din değiştirmekten alıkoymaktadır. Kanıt olmaksızın iman ederek, akılcılığa sırtlarını dönmüşlerdir. İnananları sorgulamaktan men etmek, dinlerin doğaları gereğidir. Bununla birlikte, artık Batı'da insanları dine küfür ettikleri için öldürmüyor oluşumuz, kötü fikirlerin, ne kadar kutsal olurlarsa olsunlar, iyi fikirlerin arasında sonsuza dek barınamayacaklarının bir göstergesi. İnanç ve eylem arasındaki bağı değerlendirdiğimizde görüyoruz ki, nasıl ki salgın hastalıklar veya temel hijyen konularında fikir çeşitliliğini hoş görme lüksümüz yoksa, dinsel inançlar konusunda da fikir çeşitliliğini hoş görme lüksümüz kalmamıştır.
Dünyada hastalıkların mikrop teorisini hala duymamış olan ve insanların sağlık konusundaki cahilliklerinin kurbanı olduğu kültürler bulunuyor. Bu inançları hoş görüyor muyuz? Eğer bizim sağlıklarımızı da tehlikeye atıyorlarsa hayır. Görünürde tehlikesiz olan inançlar bile, eğer haksız iseler, hoş görülmesi mümkün olmayan sonuçlar doğurabilir. Örneğin çoğu Müslüman, Tanrı'nın kadınların nasıl giyindiğiyle yakından ilgilendiğine inanıyor. Zararsız gibi gözükse de, bu düşüncenin yol açtığı acılar, inanılmaz boyutlarda. 2002 Dünya Güzellik Yarışması'nda Nijerya'da çıkan ayaklanmada, 200'den fazla insan öldü. Masum erkekler ve kadınlar, palalarla doğrandı, kimisi canlı canlı yakıldı. Sırf kadınların sahillerde bikiniyle dolaşmaması uğruna. Bu olaydan önce, yine aynı yıl, Mekke'deki dini polis, itfaiyecilerin ve sağlık görevlilerinin, yanan bir binada mahsur kalan onlarca ergenlik çağındaki kızı kurtarmasını engelledi. Çünkü kızlar kutsal kitabın zorunlu kıldığı geleneksel başörtülerini takmıyorlardı. Yangında 14 kız öldü, 50 kız yaralandı. Dinciler Tanrı'nın etek boylarıyla ilgilendiğine inanmakta serbest olmalı mı gerçekten? Aklımızı başımıza toplamak. 11 Eylül olayları, dünyadaki savaş yanlısı hoşnutsuz kesime karşı savunmasızlığımızı göstermekte kalmadı, ayrıca ulusal söylemimizdeki karanlık ve akıl dışı bir akımı gözler önüne serdi. Kendi kültürümüzün, düşmanlarımızın akıl dışılığına ne derece ortak olduğunu görebilmek için, gelin şöyle bir şey yapalım. Halka yönelik söylevlerde geçen her tanrı sözcüğünü, favori Yunan mitolojisi tanrımızla değiştirelim. Başkan Bush'un, ulusal dua kahvaltısında şöyle dediğini hayal edin. Bütün tarihin ve insan hayatının altında bir hedef, bir amaç yatıyor. O amaç, dürüst ve adaletli Zeus tarafından belirlenmiştir. 11 Eylül saldırısından sonra, 20 Eylül 2001'de yaptığı kongre konuşmasını düşünün. Özgürlük ve korkunun, adalet ve zulmün, ezelden beri süregelen savaşında, Apollo'nun tarafsız olmadığını biliyoruz. Açıkça görülüyor ki, beylik laflar, inançlarımızın içi boşluğunu ve garipliğini bizden gizliyor. George Bush, sık sık 14. yüzyıla layık sözler sarf ettiğinde, hiç kimse Tanrı, Haçlı Seferi veya mucize yaratan kudret gibi sözlerin, onun için ne anlama geldiğini merak etmiyor.
Hala antik dünyanın sakatatlarını yediğimiz yetmezmiş gibi, bir de bunu yaparken kasıntı bir hava takınıyoruz. Gazeteci ve tarihçi Garry Wills, Bush döneminde Beyaz Saray'ın odadan odaya dolaşan dua toplulukları ve İncil çalışma gruplarıyla beyaza boyanmış bir manastırı andırdığını yazmıştı. Bu durum İslam dünyasının fanatiklerini ne kadar endişelendiriyorsa, bizleri de o kadar endişelendirmesi gerekir. Antik Yunanlılar, İsa doğmadan yüzyıllar önce, mitolojik tanrılarını toprağa gömmüşken, biz de hala, Bill Moyers gibi adamların, Tekvin kitabının modern yaşamla nasıl bağdaştırılabileceğini belirlemek gibi ulvi bir amaç uğruna, okumuş adamları bir araya toplayabiliyor olmasından dolayı, kendimizden utanıp dizlerimizin üzerine çöksek yeridir. Orta Çağ'a doğru, gözü kara adımlarla ilerlerken, acaba söylemlerimize yön veren efsanelerimiz, tarihte başkalarına olduğu gibi, bizim içimizden de pek çok insanı ölüme sürükleyecek mi diye düşünmeden edemiyor insan. Bugünden 200 yıl sonra, uzayda koloniler kurmaya doğru ilerleyen küresel bir medeniyet haline geldiğimizde, bize dair bir şeyler değişmiş olacak. Olmak zorunda, yoksa o günün şafağı doğana kadar, kendimizi belki 100 kez yok etmiş olacağız. Kitle imha silahları üretmenin, çocuk oyuncağı haline geleceği bir zamana doğru hızla yaklaşıyoruz. Gerekli bilgi ve teknoloji, şimdi dünyanın her köşesine ulaşıyor. Fizikçi Martin Rees'in işaret ettiği gibi, bir kişinin el altından çevireceği tek bir işlemle, milyonlarca insanın ölümüne neden olabileceği veya bir şehri yıllarca girilmez hale getirebileceği bir çağa giriyoruz. Teknolojimizin ulaştığı gücü düşününce, gelecekte şehadet heveslilerinin iyi komşudan sayılmayacağını görmek zor değil. Çok basit bir ifadeyle, efsanelerimize inanma lüksümüz kalmadı artık. İnsanların, birbiriyle gerçek anlamda ucu açık işbirliği yapmaları için, olmazsa olmaz koşul, inançlarını yeni bilgiler doğrultusunda şekillendirmeye hazır olmalarıdır. Birlikte yaşayabileceğimiz bir dünya, ancak kanıt ve argümanlara açık olmamızla mümkün olabilir. Mantıklarını kullanan insanlar, her konuda anlaşır diye bir şey yok elbette, ama mantıklarını kullanmayan insanların dogmalarına göre saflara ayrılacakları kesin. Bu karşılıklı sorgulama ruhu, dinsel inancın tam anlamıyla bir antitezidir.
Eski dünya görüşümüze tümden defteri kapatmak, belki hiçbir zaman gerçekleşmeyecek olsa da, bizden sonraki kuşakların çoğu, inancımızı olağan dışı, antika, aptalca ve intiharla eş anlamlı görecekleri neredeyse kesin. Birbirimizle olan diyaloglarımızdaki asıl görevimiz, insanoğlunun sorgulanması karşısında, 1000 yıl daha ayakta kalması en düşük ihtimalli inançlarımızı veya belki bizi 1000 yıl daha yaşatmaya engel olması en yüksek ihtimalli inançlarımızı belirleyip, eleştiriye tabi tutmak olmalıdır. Günümüzün ahmaklıklarından sağ çıkmayı başardığımız takdirde, gelecek kuşakların bakış açısına göre, bugünkü davranışlarımızdan hangisi en saçma gelecek acaba? Dinsel meşgalelerimizin, bu listenin üst sıralarında yer almayacaklarını hayal etmek zor. Umudumuz, soyumuzdan gelenlerin bizlere şükranlık duyacak olması. Ancak bir başka umudumuz da, bizlere acıma ve iğrenmeyle bakmaları olmalı, tıpkı bizim de çok uzak olmayan bir geçmişteki köle sahibi atalarımıza baktığımız gibi. Kendimizi şu anki medeniyet seviyemizden dolayı kutlamak yerine, zamanı geldiğinde, nasıl da geri kafalı görüneceğimizi düşünmeli ve bu tür düzeltmelere zemin hazırlamaya çalışmalıyız. Kanıt olmaksızın dile getirilen inancın, söyleyen kişiyi küçük düşüreceği bir zamana doğru yol almalıyız. Dünyamızın şu anki haline baktığımızda, arzulanmaya değer başka bir gelecek görünmüyor. Dinsel inançlarımızın çoğunun ne kadar saçma olduğu hakkında hiç çekinmeden konuşmaya mecbur olsak da, korkarım bunun zamanı henüz gelmedi. Bu açıdan, sonraki bölümlerde okuyacaklarınız, bir umut duasının ruhuyla yazılmıştır. Dileğim, günün birinde, bu konular üzerinde açık düşünebilir hale gelmemizdir. Öyle ki, çocuklarımız kitapları için birbirlerini öldürmeyecek seviyeye gelsinler. Eğer bunu çocuklarımıza yaptıramazsak, o zaman, korkarım hepimiz için çok geç olacak. Çünkü, her ne kadar bir insanın yaratanına kavuşması, hiçbir dönemde zor olmamışsa da, 50 yıl içinde, diğer herkesi de beraberinde yaratanına kavuşturmak, haddinden fazla kolay hale gelecek.